Herkese selamlar. Yepyeni bir Rampage K yetmiş bir Line adlı oyuncu kulaklığının inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şu anda internette yüz elli lira bandında satılan bu kulaklık alınır mı? Mikrofon performansı, hoparlör performansı nasıl, kulakta rahatlığı nasıl? Bütün bu detaylardan bu video içerisinde bahsedeceğim. Umarım şimdiden video hoşunuza gider. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Çok kısa bir şekilde ürünün kutu içeriğinden ve kutusundan bahsetmek istiyorum. Ürünü aldığınız zaman içerisinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu kullanma kılavuzunun arkasında çeşitli uyarılar yer alıyor. Bunları okumanızı tavsiye ederim. İçerisini açtığınız zaman Türkçe bir şekilde size birkaç tane teknik detay vermişler. Buradaki yazılanları okuyarak ürün hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Üründe iki metre boyunda bir örgü kablo bulunuyor. yüz elli yüz kırk lira bandında satılan bir ürüne göre bana sunduğu kablo kalitesi başarılı geldi. Kablonun kalitesi gibi uzunluğu da gayet başarılı. Kulaklık üç buçuk milimetre jack girişine sahip bir kulaklık, U S B girişli değil. Buradaki U S B girişi sizi aldatmasın. Bunun amacı sadece kulaklıkta bulunan rainbow aydınlatmayı çalıştırmak. Ses çıkışını veya alışını buradaki jacklar sağlıyor, U S B sağlamıyor. Kablolar bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kabloların üzerinde herhangi bir şekilde bir yönerge bulunmuyor. Örnek veriyorum, bu kabloyu mikrofon girişine mi takacağız yoksa hoparlör girişine mi takacağız bilemiyoruz. Çünkü üzerinde ibareler bulunmuyor. Bunu deneyerek anlayabilirsiniz. Ufak bir şekilde mikrofon veya hoparlör simgesi yapılabilirdi diye düşünüyorum. Kutusunun içerisinden ek olarak bir de jack girişi çıkıyor. Bu jack girişinin çıkma sebebi kulaklığı telefonda kullanabilmek veya laptopta kullanabilmek. Bunu şu şekilde yapacaksınız. İçinden çıkan jack dönüştürücüye bu jacklarımızı takıyoruz. Ardından telefonumuzun jack girişine bu jack'ı takıyoruz. Taktıktan sonra yapmanız gereken hiçbir işlem yok. Gerek mikrofon gerek de hoparlörler uyumlu bir şekilde çalışacaktır. Dilerseniz beraber deneyelim. Bağlantı işlemini az önce gerçekleştirdik. Şu an telefonumuza bağlı. Telefon dışında herhangi bir yere bağlı değil. Buradaki U S B çıkışını bağlamıyoruz çünkü telefonumuzda herhangi bir U S B çıkışı bulunmuyor. Bulunsa bile bağlamamıza gerek yok. Bu sadece ışıkların çalışmasını sağlıyor. Ses kalitesine, ses performansına veya kulaklığın düzgün çalışıp çalışmamasına hiçbir etkide bulunmuyor. Duyduğunuz üzere şu anda tamamen sesi telefon üzerinden alıyor. Bu demek oluyor ki bu kulaklığı aldığınız zaman isterseniz laptopta, isterseniz masaüstü bilgisayarda, isterseniz de mobil telefonunuza uyumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Değerli izleyenler, videoyu iki dakika ara veriyorum. Ara verme sebebim çekiliş koşullarından bahsetmek. Bu ürünü üç hafta sürecek sokağa çıkma yasağından sonra beni izleyen bir kişiye hediye edeceğim. Hemen çekiliş şartlarına geliyorum. Birinci şartımız bu videoyu beğenip yorum yapmak. Yorum yaptıktan sonra kanala abone olmak. Uygulanmadığı takdirde geçersiz sayılacaktır. Yani eğer bunları uygulamazsanız çekilişi kazansanız bile ürünün gönderimi size sağlanmayacaktır. İkinci şartımız YouTube vlog hesabımı takip etmek. Linki aşağı bırakıyorum. Hem yorumlar bölümüne hem de açıklamalar bölümünde yer alacak. Oradan takip etmeniz gerekiyor. Üçüncü şartımız Instagram hesabımı takip etmek. Takip ettikten sonra katıldım diye mesaj göndermek. Katıldım diye mesaj göndermeniz çok önemli. Eğer bana katıldım diye mesaj göndermeseniz Bütün bu işlemleri yapsanız bile ben sizin çekilişçi olup olmayacağınızı bilemem dostlar. Bu yüzden bu işlemlerin hepsini yaptıktan sonra mutlaka bana Instagram'dan katıldım diye mesaj göndermeniz gerekiyor. Şöyle bir duyurum da olacak. Eğer fake hesaptan yazarsanız veya fake hesaptan çekilişe katıldım diye mesaj atarsanız geçersiz sayılacaktır. Çünkü çoğu kişi fake hesap açarak çekilişe birçok kez katılabiliyor. Bu yüzden ana hesaplarınızda sadece geçerli sayılacaktır. Dediğim gibi çekiliş sonuçları üç hafta sürecek sokağa çıkma yasağından sonra belli olacak. Ürün alıcı ödemeli şekilde karşı tarafa gönderilecektir. Hepinize bol şans dostlar, iyi seyirler. Mikrofonumuz esnek bir yapıda, nispeten uzun denilebilecek bir mikrofon. Kulağınıza taktığınız zaman elastik yapısı sayesinde isterseniz ağzınızdan uzaklaştırıyorsunuz, isterseniz yakınlaştırıyorsunuz. Bu benim hoşuma gitti. Ek olarak hoşuma giden bir şey daha var. Bu mikrofonun yapısı biraz farklı yapılmış. Bir şekil verdiğiniz zaman o şekli kaybetmesi çok uzun sürüyor. Bazı kulaklıklarda çoğunuz biliyordur. Mesela ağzınıza yaklaştırıyorsunuz, şekil veriyorsunuz. Bir on dakika sonra o mikrofon yavaş yavaş açılmaya ve eski haline gelmeye başlıyor. Ben bu kulaklıkta bunu yaşamadım. Mikrofon açısından bu büyük bir avantaj, sizleri oyun sırasında veya normal kullanım sırasında yormuyor. Sürekli eliniz mikrofonda olmasını gerektirmiyor. yüz otuz lira ile yüz elli lira arasında satılan bir kulaklık ve bu fiyata rağmen sunduğum malzeme kalitesi, kablo kalitesi, petlerin kalınlığı gerçekten arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Kulağınıza takıp kullanmaya başladığınız zaman sizi dış dünyadan uzaklaştırabiliyor. Petlerimizin yapısı bir de deri olduğu için ses yalıtkanlığı biraz daha artıyor. Dışarıdan gelen sesi yeteri kadar kesebiliyor. Aynı şekilde içeriden çıkan sesi de kestiği için müzik dinlediğiniz zaman, oyun oynadığınız zaman dışarıya fazla ses aktarmıyor. Kulaklık yedi nokta bir sanal surround ses sistemini desteklemiyor. Sadece stereo ses sistemi bulunuyor. Özellikle bu fiyatta jack girişi bir kulaklıkta yedi nokta bir sanal surround ses sistemini beklemek pek doğru olmaz. Bu kulaklığın hakkı zaten stereo ses sistemi. Siz gidip de bunu yedi nokta bir sanal surround sistemine çevirirseniz veya böyle üretirseniz maliyetler artacaktır. Bu kulaklık yüz elli değil iki yüz lira olacaktır. Bu kulaklığın amacı düşük bütçeli oyunculara hitap etmek, düşük bütçeyle yüksek kalite sunabilmek. Amacı bu olduğu için yedi nokta bir sanal surround ses sistemini ekleyerek fiyatı boşu boşuna yükseltmemişler. Kulaklıkta hepinizin tahmin edeceği üzere elli milimetre ses sürücüleri bulunuyor. Bu fiyatta veya bunun üstündeki fiyatlarda bütün kulaklıklar zaten elli milimetre ses sürücülerini kullanıyor. Önemli olan burada sürücünün kalitesi, frekans değerleri. Sürücünün çapına bakarak kalitesini yargılamak pek doğru değil. Piyasaya baktığınız zaman birçok kulaklık zaten elli milimetre sürücü kullanıyor. Bu da aynı onlar gibi elli milimetre, ancak kullandığı sürücülerin kalitesi başarılı olduğu için müzik dinlerken, oyun oynarken baslar, tizler, adım sesleri, bu tür şeyler size de çok güzel geri bildirimler veriyor. Aydınlatma tipi birçok yerde R G B olarak geçiyor ancak kutusuna baktığınız zaman Rainbow diye yazılmış. Kutusunda herhangi bir aldatma yok. Yani alan kişiye direkt ben Rainbow'um diyor, ben R G B falan değilim, benden öyle bir beklentin olmasın diyor. Bunu büyük bir ibareyle burada paylaşmışlar. R G B gibi bir iddiası bulunmuyor ancak bazı sitelerde, bazı satıcılarda bu R G B olarak satışa sunulabiliyor. Ürün R G B değil, Rainbow aydınlatma sistemine sahip. Şimdi kullanıcılarına sunduğu performansı sizlere elimden geldiğince objektif bir şekilde anlatacağım. Ürünü bilgisayarınıza bağlayıp kullanmaya başladığınız zaman bir kere dikkatinizi çeken ilk kısım kulağınızı güzelce kapladığı. Kulağınızı gerçekten güzel kaplıyor.
Hafif bir kulaklık olduğu için de kulağınızda bir ağırlık, kafanızda bir ağırlık hissiyatı oluşturmuyor. Kafada veya kulaklık konforu gayet başarılı. Terletme yapıyor mu? Evet arkadaşlar, terletme yapıyor. Terletme yapmasa zaten çok normal. Kulağı içine alan, kulağı tamamen kaplayan bütün kulaklıklar terletme yapar. Sadece kumaş petli olanlar yapmaz. Onlar da dezavantaj olarak dışarıdaki sesi içine geçirir. Bu fiyattaki bütün kulaklıklar deri petli olduğu için dışarıdaki sesi keser, içerideki sesi de keser. Ancak bir miktar terletme yapar. Ancak akşam oyuna girdiğiniz zaman böyle bir iki iki buçuk saatlik kullanımdan sonra hiç çıkarmazsanız eğer ufak bir şekilde kulağınızın terlediğini hissedebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi hakkında da biraz bahsetmek istiyorum. Kulaklığın malzeme kalitesi başarılı. Asla ama asla ben bu kulaklığa kalitesiz ucuz malzeme kullanmış diyemem. Gerek yan tasarımındaki bu alüminyum kaplamalar olsun, Rampage logosu olsun, genel malzeme detayı olsun, petler olsun, kablosu olsun. Bence fiyatının iki üç tık daha üstünde performans sergiliyor. üç dört yıl önce çıkmış kulaklıkları bile şu anda yüz yetmiş yüz seksen lira bandında satıyorlar ki bu inanılmaz yüksek rakamlar bu kulaklıklar için. Çünkü artık devri kapandı, yaşı geçti. Bu yeni üretilmiş bir kulaklık, günümüz şartlarına göre üretilmiş bir kulaklık. Fiyatı da yüz elli lira bandında olan bir kulaklık. Kesinlikle tavsiye eder miyim? Evet abi, ben bu kulaklığı alacak adama tavsiye ederim. Ses kalitesine gelmeden önce ufak bir şekilde bir de ışıklandırmalarından bahsetmek istiyorum. Kutusunun üzerinde yazdığı gibi herhangi bir şekilde R G B aydınlatma bulunmuyor. Üzerinde rainbow aydınlatma bulunuyor. Renkler değişmiyor. Renkler sabit bir şekilde olduğu yerde kalıyor. Gerek sağ tarafta gerek de sol tarafta renklerimiz sabit kalıyor. U S B girişini takarsanız eğer yanıyor. Takmazsanız yanmıyor. U S B girişinin ışıkları çalıştırmaktan başka hiçbir işlevi zaten bulunmuyor. Artık ses kalitesine gelebiliriz. Ben kulaklıkla on on beş dakika müzik dinledim. Şimdi sizlere aynı müziği tekrardan dinleteceğim. Siz de dinleyeceksiniz benim gibi. Siz de dinledikten sonra oyun oynayacağım. Oyunda bana nasıl bir performans sundu? Oyun performansı hakkında da sizleri biraz bilgilendireceğim. En son olarak da mikrofondan bahsedeceğiz. Kulaklığın yeşil renkli jack girişini telefonuma takıyorum. Herhangi bir dönüştürücü kullanmayacağım çünkü mikrofonla işim yok. Bu şekilde de takabilirsiniz eğer mikrofonla işim yok diyorsanız. Dönüştürücüye ihtiyacınız yok. Böyle de direkt takıp kullanabilirsiniz. Az önce dinlediğim müzikleri ufak bir şekilde sizlere dinleteceğim. Dilerseniz başlayalım.
If I should stay or be alone, won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now. And I don't wanna be alone tonight.
I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight.
Kulaklığın müzik performansı bu şekilde. Şimdi müzik performansı hakkında sizlere birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Ben bu kulaklıkla ilgili internette iki üç tane video izledim. Bu izlediğim iki üç tane videoda da isim vermek istemiyorum, kanal ismi vermek istemiyorum. Basını inanılmaz bir şekilde övmüşler. Bası çok güçlü, basıyla öne çıkan kulaklık diye birçok başlık atmışlar, yorum atmışlar. Birincisi, bu kulaklığın basları gerçekten arkadaşlar abartıldığı kadar başarılı değil. Kalitesi iyi mi? Gerçekten çok iyi. Ses performansı çok net, pürüzsüz bir şekilde sesi size sunabiliyor. Sesinden yana asla bir eksiklik, asla bir kısıklık mevcut değil. Sesi çok yüksek, yüksek olmasına rağmen çok güzel, net çıkıyor. Ancak diğer YouTube kanallarında abartıldığı gibi basları abartılı güçlü değil. Bu kulaklığın baslarını abartan kanallar muhtemelen önceden çok bas seviyesi düşük kulaklıklar incelediği için bu kulaklık onlara çok yüksek bas sunmuş. Ancak ben piyasadaki birçok kulaklığı incelediğim ve bildiğim için söyleyebilirim ki fiyatına göre çok kaliteli bir sesi var. Çok pürüzsüz bir sesi var ve aynı zamanda yüksek bir sesi var. Ancak abartıldığı kadar, bakın abartıldığı kadar bir bas seviyesi bulunmuyor. Bas performansı iyi mi? Evet arkadaşlar, kesinlikle iyi. Ancak sosyal medyada abarttıkları kadar inanılmaz seviyede yüksek bir bas performansı size sunmuyor. Ki zaten yüz kırk lira yüz elli lira bandında olan bu kulaklığın sizlere inanılmaz bir bas seviyesi sunmasını beklemeniz büyük bir hata. Bu tür gerçeğe dayalı olmayan yorumlar çoğu kullanıcının aklını karıştırabiliyor. Ancak ben de size gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki, objektif bir şekilde şunu söyleyebilirim ki kulaklığın ses performansı, ses yüksekliği çok iyi. Sürücüler işini gayet iyi yapıyor. Telefonda da bilgisayarda da kullanabiliyorsunuz. Baslar internette abartıldığı kadar başarılı değil. Şu detayı es geçmeyelim. Ben kulaklığın baslarını asla ama asla kötülemiyorum. Sadece demek istediğim şey şu ki internette abartıldığı kadar başarılı değil. Yoksa normal kullanımda müzik dinlerken, film izlerken, oyun oynarken baslar abi gerçekten başarılı. Sadece abartıldığı kadar olmadığını söylemekte fayda var dostlar. Çünkü aldığınız zaman hayal kırıklığına uğramanızı istemem. Şimdi beraber gidip bir Valorant oynayalım. Valorant'ta bize nasıl bir performans sunuyor hep beraber bakalım. Evet dostlar, şu anda sesimi Rampage Line üzerinden duyuyorsunuz. Şimdi beraber Valorant'a giriyoruz. Valorant'ta bize nasıl bir performans sunacak? Ses kasabilecek miyiz? Takım arkadaşlarımızla iletişime geçtiğimiz zaman mikrofon performansı bizim için yeterli gelecek mi? Hep beraber bakalım. Şu anda oyundaki efektlerin sesini güzel bir şekilde duyabiliyorum. Net bir şekilde duyabiliyorum. Patlama, cızırtı falan yapmıyor. Bu arada şunu da belirteyim. Kulaklığı boşta kullandığınız zaman, yani arka planda hiçbir şey açık değilse eğer, hiçbir şekilde dip ses yapmıyor, cızırtı yapmıyor.
I let you in deeper than I let anyone else before.
Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know my heart
Şu anda oyunda sunduğu performans gayet yeterli ve ses şu an yüzde elli seviyesinde. yüzde yüz seviyesini çekiyorum. yüzde yüz seviyesini çektiğiniz zaman kulakta böyle bir hafiften ağrı yapabiliyor normal olarak.
Do. Every time you hold me, take me higher, higher.
Adam iyi vurdu bu arada. Biz de iyi vurduk. Biz de iyi vurduk. Ama bak aslında vuruyorum, sadece mermiler tam oturmuyor. Dostlar bu arada eğer mikrofon kalitesi iyiyse kayda sadece mikrofonun kendi sesini koyacağım. Eğer kaliteli değilse telefonun mikrofonunu kullanacağım. Rahatsız olmamanız açısından. Oyuncuların yerini çok güzel tespit edebiliyorum. Ne taraftan sıktıklarını falan çok rahat öğrenebiliyorum. O yanı güzel. O yanını sevdim. yedi nokta bir olmamasına rağmen adamların ne tarafta olduğunu falan çok rahat ayırt edebiliyorum. Adamlar çok iyi vuruyor be. Bak mesela adamın sağdan geldiğini çok rahat anlayabildim. Soldan veya sağdan geldiğini çok rahat ayırt edebiliyorsunuz adamları. Yine ayırt edebildim. Ondan yana hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Çok iyi. Şu an yukarıda bir ayak sesi var. Doğru mu diye kontrol ediyorum. Doğruymuş. Çok iyi abi. Gerçekten ses performansı iyi. Adam bıçak attı. Ses kasmak isteyen adam için kulaklık çok ideal. Çok rahat ses kasabiliyorsunuz. Dostlar oyunumuz bu şekildeydi. Sunduğum mikrofon performansını zaten sizlerle paylaştım. Oyun performansı da bu şekildeydi. Umarım kulaklık hoşunuza gitmiştir. Şimdi eski kadrajımıza tekrardan geçelim. Oyun performansını hep beraber görmüş olduk. Oyunda sesleri çok rahat kasabiliyorsunuz. Adamın nereden geldiğini, adım sesinin nereden geldiğini veya adamın tam konumunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Ses yüksekliği güzel, seslerin netliği, pürüzsüzlüğü başarılı. Mikrofon performansı hakkında hiçbir bilgim yok. O yüzden mikrofon performansı hakkında hiçbir yorum yapmayacağım. Tamamen o yorumu sizlere bırakacağım. Siz yorumlarda mikrofon iyi mi kötü mü belirtebilirsiniz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere deyip videoyu sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın dostlar.